Anlat bakalım. Kime çalışıyorsun?
<laughs> Ya bizim oğlan var. 2 yaşında ellerinden öper. Masrafı inan ki hiç bitmiyor. Bez parasından canıma tak etti. <laughs> İnan ki tamamen ona çalışıyorum. <laughs> Yalnız sen de iyi çalışıyorsun ha. Bak bu elektrik faturası bu ay fazla gelebilir. Malum kriz ortamı.
Anlat! Kime çalışıyorsun dedim.
Ben yalnız çalışırım. Beğenmedim. Bu da klişe oldu be. Bak arkadaşım. Bak güzel arkadaşım. Beni öldürseniz de ben konuşmam. Mizacım böyle benim, mizacım.
Zaten ölen genelde sen olmuyorsun. Sevdiklerin oluyor.
Ne demek istiyorsun lan sen?
İlk karın, çocuğun annesi ölmedi mi? Halime ölmedi mi?
Lan bana bak. Senin dilini sökerim lan. Dilini sökerim lan senin. Sen nereden biliyorsun lan onları? Ha?
Ha, bir de Timur var. Mesai arkadaşın. O da temize havale olmadı mı? Bu arada yeniden evleniyormuşsun. Bakalım yeni gelin ne kadar yaşayacak? Belki de sıra oğlundadır ha? Son kez soruyorum. Kimin için çalışıyorsun?
Bak arkadaşım, madem çok ısrar ediyorsun, senin güzel hatırın için söyleyeyim. Ülkeme hizmet için çalışıyorum. Vatan için, bayrağım için.
Öyle mi? Şimdi göreceğiz bakalım nasıl çalıştığını.